Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber robot işgalinde oynayacağız. Robot işgalinde şeyler yapacağız. Ben 8 bitte oynayacağım. Şuradan 8 bit. 8 bit, 8 bit neredesin? 8 bit. 8 bit, aha burada. 8 bit. Emz'i de aldım ben. 8000 kupayı geçtim. Öncelikle bir 4 ile başlayalım. 4, wow. Hadi. Şeli. Tamam. Şu Shelly'nin kostümü çok iyi. Bu Shelly'nin kostümü markette yok. Hiçbir yerde yok. Onun şeyde alınıyor. Bir yerde alınıyor ama kostümü çok iyi. Şu Shelly'nin kostümüne bakın. Gelelim. Şunların ezikliğine bakın. Ya ultimi basayım da şuyu öfkemi basayım diyeceğim de. Allah. Değil mi? Gel dövüşelim mi? Dövüşek kanka. Yok. Ben ne diyorum, 8 bit niye buraya vuruyor? Lan, lan beni öldürüyorlar. Uy. Gel bebeğim. Allah. Gelme. Bu ultimi bastırmadınız ya. Şu ne? Shelly'e bak, gitti tek attı. Onun ismi neydi ya? Bosçu. Ha. Şuraya ben bir ultimi basayım da. Tam içine. Sallayayım boss'a. Keşke oraya basaydım. Allahu Ekber. Koltuğa bak, koltuğa. Ne güzel kolt. Ha, aldık diyek. Allah Allah. Kolt aldık. Tek attı kolt. Bir tane mermisiyle pıt dedi öldü. Hadi bakalım. Oo, renkleri değişmiş. Kendinizi mor mu yaptınız? Düşümüzden mor mor şeyler çıkıyor, çok güzel. Ultimi atacağım bu şeye. Bıt, tam içine işte bu. Tam içine bakın. Yani hiç kimse görmüyor. Gel lan. Hiç kimse görmüyor. Sen beni göremiyorsun. Allah. Şimdi ben bütün... Niye üstümüzden böyle baloncuk çıkıyor? Öfkelendik. Öfkelendik. Şimdi seni öldüreceğim. Acaba bir kere daha boss gelecek mi? Tabii ki de gelecek.
En zor. Lan lan. Uy. Canımız çok azaldı. 89.999.999. Kaç var? O 400 bin. O 400 bin mi lan? 4 milyon mu? Hiçbir şey anlamadım. Boss geliyor. Colt herhalde mal gibi oynuyor. Çünkü boss şeyine küçük mala şey ultisini bastı. Ben de küçük malaya basıyorum. Ulti. Allah yedim mi? Allah. Ay, arkasındayım. Ana. Hiç ölmedim. Oha oha, ne gelmiş, ne geldi, ne coştu, coştular coştular. Öldüm. Aa, sen ben doğacak. Seni. Anne anne. Anne ben ölüyor. Öldüm ya. Anne. 11.000 can mı o? Yuh yuh yuh. Coştular iyice. Şu duvara kıyın da yat yat duyalım. Yat yat öldürsünler bizi. Biu. Bak. Ben sana vurdum ha. Şimdi görürsün. Ölmüş zaten, boş ver onu. Wow wow. Lan ne oluyor, ne oluyor? Dünyayı zombiler bastı. Aa! Robotlar bastı. Bot. Şimdi onları şeyle gireceğiz ama girmeyeceğiz. Anam. Kol ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne vur? Huy huy huy. Ha. Anne seni. Ya 4 verdim, şimdi 15 20 vereceğim. Coştum, 5 dakikada yandı. Allah. Şu an başını. Lan gel bana vur, ona vurma, bana da vurma. Niye vur boş ver. Lan öldüm. Vii. 8 bit çok yavaş. O yüzden öldüm. Ölüyorum. Lan. Ne? Oha, altınlara bakın, bebek kadar bebek. Bebek misiniz? Siz daha yeni mi doğdunuz?
Tamam ben. Yok, kaç dakika olmuş ona bak. 6 tamam. Şuradan hemen.
Sen de 20 verip maç yap yeter.
Ben de 20 vererek 20. Bu. Bunda yenmemiz lazım. Yenmemiz lazım. Yenmezsek hele bir yenmeyek. Resmen hepsini bitirdim. Oy. Onun yeni kostümü diye kalmış. Geli gelmez al. Ha çalı koydu. Aferin la Yoza sana. Aferin, burada bekleyek biz. Ha buraya da koydu. Oh ne güzel ne güzel dünya. Tadını çıkar. Her yer burada. Şuraya da koy. Şuraya da koy. Şuraya. Oraya niye koyuyorsun? Çok salakça. Hele Yoza mal gibi oynuyor diyeceğim de şu kişi güzel şuraya koysaydı öfkemi oraya koyuyordum ben. Öfke hayat. Sen de taretini bunun içine koy, taret de öfkelensin o. Ne güzel. Öldüreyim. Git lan. Elinde dal parçası mı var ne? Nasıl vuruyorsun onunla? İçinde böcük mü atıyorsun böcük? İçinde böcük mü var? Böcükleri birleştirip bir tane top mu atıyorsun? Bakın. Lan ona sana. Mal. Al. Anam. Anam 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 anam. Ben burada nasıl dayanacağım? Gelin. Ya, öldük. Lan öleceğiz. Bu Zeki salakın teki. Şuraya yazdım. Lan dibine giriyor bekliyor. Lan ben de niye basıyorum? O da öfkeye basayım da. Ya şu Jack olmasaydı yenecektik ya. Çok az dakika kaldı. Git ya git ya, buna vur, ona vurma, bana da vurma, boşa vur. Lan vursana. <laughs> Lan vur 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 vur, bana vur, bana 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 bana, ona vurma, ona vurma. Lan bana vur bana. Şimdi tırmalayacağım ya. 2 dakika 12 saniye ne? 20 verdim de. 160 geldi. Zaten biletim bitti. Öf, biletim bitmesin diye 5 vereceğim, bana ne?
Öf öf. Şu kutuları açacağım. Canım sıkıldı, belki bir bok çıkar. <laughs> Şey çıkar. 6 taneden 2 tane şey büyük kutu. Bir şey çıkıyormuş. Leon. <laughs> Öf ya. Yeter ya hadi. Umarım.
3 tane daha elmas olsaydı mega kutu açabiliyordun.
He ya. Şurada 3 tane daha.
Yok, sende mega kutu yok.
Hı hı. Şuradan bir şey mi alsam ne? Kostüm mü alsam? Yok, o bir videoda alayım. Şunu alayım mı?
Oo, teypli bro.
Alıyorum. Al.
Öbür videoda alırsın.
Evet.
Söylersin.
Yok ya, öbür videoya kadar biter bu.
Bence de.
Aldım gitti. Aldım mı ben? Aldım. Aldım. Woohoo! Type'li bu yok. 18 kaldı. Yeni.
Evet arkadaşlar, videonun yeni konusu Brock'un kostümünü aldık.
Neredesin? Şey. <laughs> Bu yok nerede?
Şurada aşağı.
He, aşağıda. Şuradaymış. Orada.
Orada az. Seç.
Hadi. İlk blok şey kostümüm.
Süper.
Bir tane normal şurada oynayayım.
Normal yerde oyna.
Şurada oynayayım. Videonun konusu tepli blok almak. Şaşırdım ben. Bende tepli blok var. Sende Bayle'ın kostümü yok. Bayle'ın kostümü bile yok. Sadece Bayley var. Ah da Bayley kostümleri. Kafasında şapkayı takmış yürüyor. Of. Bay yeniydik ya, 20 bilet. 20. O kro var kro. Hadi gel. Ben öldüreyim. Öldürmeyeyim kaçak. Ben öldüreyim şimdi. İlk baştaki 4 verdiğim iyi verdi. Keşke onda 20 verseydim. Öbüründe 4 verseydim. Çok şanssızım şu an. Çok şanssızım. Dünyanın en şanslı çocuğu benim. <laughs> Kro gel. Oha. Yok kal. 200. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.